Günaydın arkadaşlar.
Merhaba hocam, hoş geldiniz. Var hocam. Kaç kişiyiz? on yedi kişi olduk, evet. Evet sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz programımıza. Merve hocam, hazır mısın?
Hoş bulduk hocam.
Okuyacaksın değil mi şiir Merve bugün?
Evet, inşallah arkadan ağlama fonları gelmezse
<laughs>
okuyacağım.
O fonlar hiç eksik olmuyor ki zaten evlerde maşallah. Esas onlar olmayınca eksik oluyor yani.
İşte bilmiyorum, nasip.
<laughs> Evet. Didem hocam, hazırsınız. Hazırsınız değil mi Didem hocam?
Ee, evet, evet hocam hazırım.
Tamam, çok güzel.
Sadece Merve hocam ve ben mi şiir okuyacağız bugün?
Efendim?
Sadece Merve hocam ve ben mi okuyacağız bugün? Sizin şiir olmayacak mı?
Yok hocam, yani biz isimleri olanlar esasında en azından hani birer şiir okumayı planlıyoruz. Ee, diğer hocalarımızdan da katılmak isteyenler olacaktır mutlaka. Onlardan da bekliyoruz şiirlerini.
Ben de varım Didem Hocam.
Evet, İlknur, İlknur hocam var. Ee, yani listede adı olan Satı hocam var. Satı hocam, ne yaptınız?
Vallahi yani pek beceremediğim en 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 uzak olduğum konu bu ama deneyeceğim.
Deneyin hocam, sıkıntı değil. Biz bizeyiz.
<laughs> Tamam mı?
Ferit hocam nerede bu arada? Ferit hocam? Abuzer hocam şiir bulmuş bir tane. Videosunu da demiş ki bu şiiri okuyacağım. Ben de eyvallah dedim. Bakın bekliyoruz, onu da bekliyoruz. Videosunu bile yollamış yani.
Ben de kendi kendimin ses kaydını al- aldım, dinledim, çalıştım.
Vay.
<laughs>
Hocam siz profesyonel yapmaya başladınız hemen. İlk.
Çalıştım, evet. <laughs>
Sat hocam, ben de aynen öyle yaptım.
Çok güzel hocam.
<laughs> Dün kaç kere prova yaptım.
Çalıştım dersime.
İyi bakalım, güzel olur bence ya. Sıkıntı olmaz hocam yani. Sonuçta biz bir aile gibiyiz. Yani ne olabilir ki en fazla?
Evet. Öyle düşündüğüm için ben de Tuncay Hocam. Yoksa dediğim gibi bana çok uzak. Çok da sevmem ben şiir aslında.
Diğer arkadaşlarımız nerede kaldılar ya? Bekleyelim bakalım. Ünal hocam günaydın. Selamünaleyküm. Ünal hocam. Heh, Abuzor hocam geldi. Abuzor hocam dağa çıktın mı?
Hala yoldayım. Çıkıyorum, yoldayım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Televole gibisin Abuzor hocam. <laughs> Çekmiyor mu sizin oralarda?
Çekmiyor. Şu an çıkıyorum, inşallah biraz çeker. Aynen telefona tam yüzde yüz uyuyor.
<laughs>
Tuncay Hocam selamünaleyküm.
Arkama.
Biraz önce mikrofonu açmamışım, kusura bakmayın. Herkese hayırlı sabahlar, hayırlı günler.
Aleykümselam. O arada şiiri dokun herhalde. Ünal hocam duymadık şiirini.
Şiir mi?
O arada okun herhalde diyorum.
Ben öyle bir şey de
<laughs>
ben öyle bir şey demiş miydim? <laughs> Bir ara bir şiir çekmiştim, e, okumuştum da.
Yok. Dedim belki sürpriz yaparsınız yani. Belli mi olur?
E, belki olabilir hocam.
Bekliyoruz inşallah. Evet.
Hocam şiiri bize okutmayacaksınız değil mi?
Nasıl olacak Abuzor hocam?
Dedim şiiri bize okutmayacaksınız değil mi? Ben okuya okumasıyla gönderdim.
<laughs> Hocam o internette zaten video var. Bizim amacımız öğretmenlerimiz okusunlar diye.
Ya ben beceremem o işi. <laughs> Vallahi
Abuzar Hocam neredesiniz?
Hocam
Memlekette misiniz?
dağa çıkıyorum hocam. Memleketteyim evet.
hocam dağların başında bir dağlarla ilgili bir şiir okunmaz mı mesela?
Şimdi köy, köy vallahi hiç beceremiyorum hocam. Bu ses işinde ben çok şeyim. Hiç iyi değilim. Ses işi biraz zayıf kalıyor da. Ee, burada
Ben ben de sandım ki o videoyu gönderince Abuzor hocam bu şiiri okuyacak.
yo yo benden çok daha iyi okuyor.
Ya herhalde <laughs> kimse burada profesyonel değil ki zaten yani. Biz öyle kendi aramızda etkinlik düzenliyoruz işte.
Benim yerim.
Daha doğrusu okulumuz şey yapıyor. Biz de katkı sunuyoruz. Fatma hocam.
Ben verdim Murat Kapkın'a. Dedim ben Murat Kapkın'a böyle vekaletimi vermişim.
<laughs>
Okuyan Murat Kapkın'a bildiğim. Dedim ben ona vekaletimi vermişim.
İyi, Allah razı olsun. Bak Satı hocam da çok korkuyordu şiir okumaktan.
Amin.
O bile okuyacak yani Abuzor hocam. Şimdi Satı hocam okur da siz okumazsanız çok ayıp olur yani.
Bir, bir dahaki sefere belki korkum giderilmiş olur.
Bir dahaki sefere inşallah. Hadi bakalım. Peki. Evet arkadaşlar.
Söyle.
Fatma Hocam, burada mısınız? Evet. Asolistimiz Ali Bey de teşrif ettiler. Ali Bey hoş geldiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Sana.
Abi şimdi Abuzer Hoca'nın e, konuşmalarını dinleyince çok önemli bir şey yapacakmışız gibi hissettim. Ben de heyecanlandım. <laughs> Normalde çıkıp sadece bir şiir okuyup gidecek deyip ama şimdi öyle bir konuştu ki yani e, bende de biraz heyecan oldu.
Bak,
Başlıyor muyuz? Başlayacağız mı?
başlayacağız da Satı Hocam çalışmış, İlknur Hocam çalışmış, video, kendi sesini videoya kaydetmişler, dinlemişler. Yani sen öyle bir şey yaptın mı kardeş?
Ben e, bundan sonra ben de yapacağım inşallah. <laughs>
E ne yapalım, bu kadar ustanın yanında çalışmak zorundayız.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Çalışmadan olmaz.
Usta falan değiliz hocam. Hepimiz birer çırağız.
<laughs>
Hayırlısı bakalım. Evet, sevgili arkadaşlar, okulumuzun bize tevdi ettiği şiir dinletisi etkinliğine hoş geldiniz. Yani saat on bir on bir şu anda benim saatim. İsterseniz yavaş yavaş başlayalım. Kendi fon müziklerinizi eğer hazırlamışsanız onları da açabilirsiniz şiir okurken. Fon müzik de okuyabilirsiniz, fark etmez bizim için. Kim başlamak ister? En çok çalışanlardan başlayalım mı? İlknur Hocam sizden başlayalım mesela. Olur mu?
Olur hocam, öyle uygun görüyorsanız olsun.
Estağfurullah hocam, buyurun. Sizin kimden okuyacağız hocam? Şiir kimin?
Ee, Sezai Karakoç, Monna Rosa. Benim çok sevdiğim bir şiir hocam.
Evet, buyurun bakalım.
Hocam bu şiiri sevmeyen yok ki sanırım.
Evet.
İnşallah ben de güzel bir şekilde yorumlayabilirim.
İnşallah bekliyoruz bakalım.
Yalnız şiir okurken hocam kamerayı kapatacağım. <laughs> O şekilde rahat okuyacağımı düşünüyorum.
An- duyguya anca öyle girelim. Tamam hocam, hiç sıkıntı değil.
Evet. Fon müziğim var. Fon müziği de açacağım inşallah.
Biz de kapatalım hocam kameraları dinlerken.
Yok, yok gerek yok hocam.
Hocam ben manzaraları gösteriyorum, belki destek olur.
Hocam sen yeşil bir yer göster. Bize boz yerleri gösterme Abuzer hocam. Boz yer burada da var. Yeşil bir şey yok bu oralarda.
Yani yeşile daha zaman var hocam.
He, <laughs> mevsim itibariyle diyorsun.
Evet.
Kar göster hocam. Karda mı yok orada?
Kar da erimiş.
He. Su.
Su var ha, şurada bir gölet göstereyim.
Bir dere falan, bir dere kenarına falan geç. Abuzer Hocam buradan su sesi gelsin, güzel olur inşallah.
Gölet
Hocam hangi şehirdesiniz merak ettik.
Malatya hocam.
Tamam.
Malatya yok güzel hocam.
Evet.
Battal Gazi'nin diyarı.
Aynen öyle. Şu an şu an ekranda tamamen Battal Gazi uzaktan görünüyor. Bütün görüntü Battal uzaktan.
Öyle mi? Ya Allah rahmet eylesin Gazi'mize de.
Amin amin.
Evet, başlıyorum ben hocalarım.
Evet, İlknur Hocam'ı dinliyoruz arkadaşlar. Buyurun İlknur Hocam.
Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Geyvenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar, bakar ürkek ürkek tavşanlar dağa. Mona Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur iri iri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Mona Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Mona Rosa, ben öteliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Zeytin ağacının karanlığıdır elindeki elma ile başlayan. Bir yakut yüzükte aydınlanan sır, sıcak ve minnacık yüzündeki kan, zeytin ağacının karanlığıdır. Zambaklar en ıssız yerlerde açar ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallar da durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi. Ellerinden belli olur bir kadın. Denizin dibinde geziyor gibi. Ellerin, ellerin ve parmakların.
Zaman çok çabuk geçiyor Mona. Saat on ikidir, söndü lambalar. Uyu da turnalar gelsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman çok çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konarlar bahçemin incirlerine. Kiminin rengi ak, kiminin rengi sarı. Ah, beni vursunlar bir kuş yerine. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Mona Rosa, bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Mona Rosa, bulurum seni. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım uymaz öyle her sada. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Rosa. Artık inan bana muhacir kızı. Dinle ve kabul et itirafımı. Bir soğuk, bir garip, bir mavi sızı. Alev alev sardı her tarafımı. Artık inan bana muhacir kızı. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Altın bilezikler, o korkulu ten. Cevap versin bu kanlı tuş, kuş tüyüne. Bir tüy ki can verir bir gülümsemen. Bir tüy ki kapalı geceye güne. Altın bilezikler, o korkulu ten. Mona Rosa, siyah güller, ak güller. Gülcenin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak. Mona Rosa, siyah güller, ak güller.
Evet, İlknur Hocam çok teşekkür ederiz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim dinlediğiniz için. İnşallah beğenmişsinizdir.
Hocam çok
Güzel, farklı bir yorum oldu. Hep Monna Rosa'yı farklı şeylerde dinlemiştik. Bu değişik bir yorum oldu. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık, yüreğinize sağlık hocam. Güzel oldu.
Ben teşekkür ederim.
Evet.
hocam çok güzel. Allah razı olsun.
Amin cümlemizden hocam, teşekkür ederim.
Evet. Ee, sıradaki kim okumak ister arkadaşlar? Bahar Hocam. Ha, Satı Hocam el kaldırıyor orada. <laughs> Sat, Sat, ben de aklıma geldi dedim Satı Hoca herhalde okuyor.
Okuyayım da bitsin bir an önce.
<laughs>
Evet. Ee, Google'a Abdurrahim Karakoç yazdığımda ilk çıkan şiir İncitme şiiri oldu.
Buyurun hocam. Oo, çok güzel şiirdir hocam. Buyurun.
Ben de bunu okumak istiyorum.
Peki.
Benim fon müziği falan yok ama. Direkt, dimdirek okuyacağım.
Gerek yok hocam. Fon müziği dediğimiz nedir ki ya?
<laughs> Peki. İncitme. Gölgesinde otur ama yaprak senden incinmesin. Temizlen de gir mezara, toprak senden incinmesin. Yollar uzun, yollar ince. Yol kısalır aşk gelince. Yat kurban ol İsmailce, bıçak senden incinmesin. Buradayım de ararlarsa, doğru söyle sorarlarsa, tabutuna sararlarsa, bayrak senden incinmesin. İl göçsün göçtüğün vakit, yol yansın geçtiğin vakit, suyundan içtiğin vakit, kaynak senden incinmesin. Toz konmasın sakın sana, hakkı geçer halkın sana. Gücenmesin yakın sana, uzak senden incinmesin.
Çok güzel hocam.
Bu kadar. Bu kadar.
Vallahi iyi ki şiiri sevmiyorsunuz yani.
Öyle mi?
Hem güzel şiir bulmuşsunuz hem de güzel okudunuz.
<laughs>
Ağzınıza sağlık.
Evet, sözleri hoşuma gitti.
Hocam ağzınıza sağlık.
Evet.
Çok güzel.
Teşekkür ederim dinlediğiniz için, bana tahammül ettiğiniz için.
Yo, estağfurullah hocam, güzeldi, sağ olun. Sağ olun, Allah razı olsun.
Teşekkür ederim.
Evet. Ee, sevgili arkadaşlar.
İki tane çalışkan öğrencimiz çok güzel şiirler okudular. Ee, sırada çalışmadan gelenler olsun o zaman.
Ben okuyabilirim ama Satı Hocam şiirimi almış. <laughs> Hemen arada başka bir şiir açtım Satı Hocam. Gönüllerimiz birmiş.
Arkadaşlar,
Onun için ilk önce ben okuyayım dedim. Şiirimi çalan varsa dedim ilk önce ben okumuş olayım. Ama çok yani hoş bir şiirmiş.
Evet, çok güzel.
Ee, dediğim gibi çok böyle bilmem. Eşime sordum. Abdurrahim Karakoç'a bak dedi. Bir bak, onu yazdım. İlk çıkan şiiri bu oldu valla. Benim suçum yok. Google.
Evet, Allah razı olsun.
İlk önce bunu söyledim.
Çok güzel okudun.
valla kimsenin suçu yok. Aslında suç bizde.
Teşekkür ederim.
Organizasyonu yapan bizleriz. Burada hepsinin, herkesin şiirini bilmemiz lazımdı. Kim ne okuyacak karıştırmaması için.
Evet.
Olsun, ne yapalım?
<laughs> Neyse olsun. Merve Usta bu işte. Hemen bulmuştur bir şiir o.
Ya ben Tuncay Hocam'a anne demiştim, böyle annelik içersin bir şey demiştim.
Bulur herhalde ya.
Dedim ki yine döndük dolaştık Tuncay Hocama dediğime geldim. Hemen Necip Fazıl'ın anneciğimi açtım arada. <laughs> Yapacak bir şey. Artık doğaçlama olacak yani.
Peki. Dinliyoruz bakalım.
Anneciğim, ak saçlı başını alıp eline, kara hülyalara dal anneciğim. O titrek kalbini bahtın yerine bir ince tüy gibi sal anneciğim. Sanma bir gün geçer bu karanlıklar. Gecenin ardında yine gece var. Çocuklar hıçkırır, anneler ağlar, yaşlı gözlerinde kal anneciğim. Gözlerinde aksi bir derin için, kanadın yayılmış çırpınmak için. Bu kış yolculuk var diyorsa için beni de beraber al anneciğim. Teşekkürler.
Çok güzel. Anneciğim diyorsun, arkadan sesler geliyor. <laughs> Ona söylüyorsun sanıyor herhalde o da.
Evet.
<laughs>
Bir yandan şıkır şıkır susturuyorum, bir yandan <laughs> şiir okuyorum.
Ateşi düştü mü o yavrucuğumuzun?
Hocam ateşi düştü çok şükür ama dün yumurta vermiştim. İlk kez alerji olduk, bugün de kabardık. Eyvah dedim, biri başladı, biri bitti.
Allah Allah. <laughs>
Bu süreç böyle biraz telaşlı geçti.
Evet.
Hocam ağzınıza sağlık, güzeldi.
Evet.
Sağ olun hocam.
Evet. Şimdi üç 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 arkadaşımız okudu arkadaşlar. İlknur hocam okudu. Satı hocam okudu. Ondan sonra Merve hocam da okudu. Didem hocam sizden dinlesek olur mu?
Hocam ben de okuyabilirim şiirimi. Herkes çok popüler şiirler seçmiş sanırım. Ben de öyle. Ben de Ahmet Haşim'in Merdiven şiirini okuyacağım size.
Sizinki ağır bir şiir hocam.
Biraz, biraz hüzünlü bir şiir. Ama liseden beri çok sevdiğim bir şiir, Merdiven şiiri. Ben özellikle kısa olmasını tercih ettim. Kendime çok güvenmediğim için.
Peki buyurun.
Bakalım. Ee, şimdi ben e, müziğimi paylaştığım zaman direkt duyabiliyor musunuz ya da YouTube'dan açtığım zaman?
Sesiniz biraz bana az geliyor hocam. Diğer arkadaşlarıma nasıl geliyor bilmiyorum ama.
Nasıl arkadaşlar? Sesim iyi mi?
Az geliyor Didem Hocam.
Az geliyor.
Biraz yaklaşın hocam mikrofona ya da
Evet ve çok boğuk geliyor.
Yani mikrofonu kullandığım için o zaman biraz daha yüksek sesle konuşayım.
tamam.
Ee, müzik gelecek mi ona bakalım isterseniz. Şu an sanırım bizim ekran paylaşma yetkimiz yok. Müzik geliyor mu hocam?
Geliyor Didem hocam.
Tamam. O zaman başlayabiliriz. Ağır ağır çıkacaksın bu merdivenlerden. Eteklerinde güneş rengi bir yığın yaprak ve bir zaman bakacaksın semaya ağlayarak. Sular sarardı. Yüzün perde perde solmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta. Eğilmiş arza kanar, muttasıl kanar güller. Durur alev gibi dallarda kanlı bülbüller. Sular mı yandı? Neden tunca benziyor mermer? Bu bir, bu bir lisan-ı hafidir ki ruha dolmakta. Kızıl havaları seyret ki akşam olmakta.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Güzel şiir, güzel okudunuz.
Bu kadar.
Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Bu bir gizli bir lisandır diyor Ahmet Haşim.
Teşekkür ederim. Ağzınıza
Ruha dolmakta. Kızıl havaları seyredip akşam olmakta. Ömrümüzde de akşam olmaya yaklaşıyoruz sanki arkadaşlar. Hepimiz genciz, yani öyle gözüküyoruz ama yavaş yavaş da yaşlanıyoruz aslında. Allah sonumuzu hayır eylesin.
Amin.
Evet sevgili arkadaşlar, programımız hızla ilerliyor. Sıradaki Ali Hocam,
Efendim?
bu kadar böyle dört tane bayan arkadaşımızı dinledik. Bir de şöyle bir gür sesli Davudi bir Ali Hocamızı dinlesek.
Abi eyvallah. Şimdi gür sesli, Davudi sesli falan deyince e, ben şunu belirteyim, ondan sonra şiire başlayayım. Hani öğrencilerle biz bazen şiir okuma falan yaptığımızda kendi aramızda e, onlara söylediğim bir şey var benim. <clears throat> Tabii onlara söylediğim değil, sadece inanarak söylediğim bir şey. Hani şiir okumak dediğimiz mevzu sesin rengiyle, sesin kendiyle değil de sesin sahibiyle ilgili daha çok. Hani şiirle arası var ise e, şiir okurken bize o mesafeyi bütünüyle kapatan, çok yakından, sıcaktan bir ses olarak gelen yorum oluyor çoğu zaman. Yani şu an Ee, en başından itibaren İlknur Hocam, Satı Hocam, Merve Hocam ve Didem Hocam'da da bunu hissettim ben. E, teşekkür ediyorum bu bağlamda. Şimdi onlar öyle güzel okuyunca e, bir cüret göstererek normalde ben Yavuz Bülent Bakiler'den ne okuyacaktım? Gözlerin İstanbul oluyor birden okuyacaktım. E, ama <clears throat> hoşgörünüze sığınarak dedim ki kendi şiirlerimden bir şiir okusam.
Vay. Güzel.
Kısa bir şiir olarak. Şimdi biraz önce Didem Hocam da <clears throat> akşam olmakta dedi ya. Akşam olurken yani yolculuğa çıkarken çoğu zaman hepimiz bir özürle çıkıyoruz. Allah karşı. Bir özür şiiri bu da. Ee, dediğim gibi affınıza sığınarak. Şimdi ben de heyecan yaptım. Normalde şiir okurken pek heyecan yapmam da. Hani böyle kendi şiirimi falan okuyayım deyince bir heyecan oldu.
Bize geçsin Ali Hocam.
Özür diye bir şiir.
Yani diyorlar ya yarışmalarda bize geçirdin falan. <laughs> Geçsin o duyguyu bize geçir hocam.
Estağfurullah. Özür. Allah'ım kalbimi bana tekrar aç. Kapısı yüzüme kapanan yeri. İçerim karanlık, soğuk ve kıraç. Dışarıda kaldığım günlerden beri. Kim kalsa kalbinden kapı dışarı, kalır ıssızlık uçurumlarında. Esirge Allah'ım sen çocukları, çocuk esirgeme kurumlarında. Esirge en çok da yalnızlarını, kimseyi kalbinden öksüz bırakma. Her gece yak yine yıldızlarını. Karanlıklarımı göksüz bırakma. Allah'ım kalbime birazcık sabah, bir parça aydınlık ömür dilerim. Geldim, ellerimde bir demet günah. Üzgünüm Allah'ım, özür dilerim. Böyle bir özürdü.
Ali Hocam, Ali Hocam.
Teşekkür ederim.
Yani okuduğun şiirler kadar yazdığın şiirler de güzelmiş.
Hem eyvallah hem estağfurullah. Teşekkür ederim abi. Sağ olasın.
Hocam Allah razı olsun.
Şükran.
Ağzınıza size sağlık.
Daha önce de daha önce de söyledim sana, bu şiirleri kitap yapalım biz.
Teşekkür. Nasip. Yani gün ola, harman ola inşallah. O da gönülden geçen niyetlerden biri.
İnşallah bakalım. İnşallah. Peki arkadaşlar. Abuzer Hocam ne diyorsun?
Ya benim hiçbir hazırlığım yok dediğim gibi, yani ben e, o şekil olacağını zannediyordum. Bir de sevdiğim bir şiirdi. Okuyanı daha güzel okuyor.
Bir, bir dahaki sefer o zaman o şiiri biz sizden dinleyelim ya.
Yani bugün
Yani tamam, güzel oku, okuyan zaten okuyordur, biliyoruz yani herkes okuyor.
ben gerçekten bilmiyorum kendisi.
Önemli olan sizden dinlemek. Sizin
Ben şiiri de bilmiyorum. Sadece dinlemişim.
tamam. Bir dahaki sefer zaten.
Ee,
Bir dahaki sefer inşallah.
inşallah bakalım.
Nurettin Hocam, buralarda mısınız? Nurettin Hocam. Nurettin Hocam yoldaydı herhalde. Henüz bize bağlanamadı.
Görün.
Hocam eğer program müsaitse bir şiir de ben okumak isterim.
Ne demek hocam? Müsait programımız e, bir beş dakika sonra bitebilir. E, şeyin süresi hemen tekrar bağlanabiliriz arkadaşlar.
Okuyayım mı ben yoksa beş kapatıp açacak mısın?
beş dakika var hocam. Ya da hemen
Şöyle aç kapa yapalım da e, ne olur ne olmaz Tuncay Hocam.
tamam.
Yeniden bağlı.
Ben hemen o zaman aç kapı yapalım arkadaşlar.